Modelimizin saçları kalın telli ve kurumaya meyilli bir saç. Ayrıca saçımızda boya ve balyaj işlemleri mevcut. Saç uçlarındaki kurumalar hemen göze batıyor. Biz de saçımızı ilk önce bol suyla ıslatıyoruz. Daha sonra MinaRich detoks etkili saç temizleyicisi ile saçımızı arındırıyoruz. Böylece bir sonraki aşamaya geçerken saçlarımız bakımı emmek üzere hazır duruma geliyor. Saçımızı iki kere şampuanlıyoruz. İkinci şampuanımızı birkaç dakika bekletiyoruz ki gözenekler açılsın, ürünler içine, saçın içine daha iyi nüfuz edebilsin. İkinci şampuandan sonra saçımızı bol suyla duruluyoruz ve yeterli miktarda Step iki ürünümüzü kullanıyoruz. MinaRich onarıcı saç bakım kremi yoğun protein uygulamasının ikinci ürünüdür. İçerdiği protein kompleksi ve amino asitler sayesinde saça gelişme ve onarılma özelliği katar. Üçüncü adımda kullanılacak protein kompleksinin saçın içine daha iyi nüfuz etmesini sağlar. Saça yeterli miktarda ürünümüzü sürüyoruz. Hafifçe masaj yapıyoruz ve yaklaşık üç dört dakika kadar bekliyoruz ki gözenekler açılsın, ürünler saçın içine işleyebilsin. Daha sonra bol su ile duruluyoruz. Durulamadan sonra saçın suyunu iyice sıkıyoruz, havlu ile kuruluyoruz. Hatta kağıt havlu ile son kalan su zerreciklerini de saçtan alıyoruz. Böylece saçımız üçüncü adımımıza hazır hale geliyor. Adım üç, MinaRich yoğun bakım kremi. üç gram kadar bir kaba koyuyoruz. Saçımıza küçük tutamlar halinde azar azar yediriyoruz. Saçın boy ve uçlarına iyice nüfuz etmesini sağlamak için masaj yapıyoruz. Bu şekilde saça homojen bir şekilde yayılan ürün saçın koruma işlemine başlamış oluyor. Saçın içine yerleşen proteinler liflere yuvalanarak saçın daha esnek ve daha dolgun olmasını sağlıyor. Saç uçlarına iyice ürünümüzü yedirdiğimizde nem dengesini korumuş oluyoruz ve saçımızı kuruttuğumuzda da aktif maddeler harekete geçiyor. Daha sonra uygulayacağımız yüz altmış derecelik bir pres ile saçın içine işlemiş olan proteinleri hapsediyoruz. Protein köprüleriyle bağlanmasını sağlıyoruz. Sülfür köprülerinin onarılmasını sağlıyoruz. Saçın nem dengesi tekrar kurulmuş oluyor ve hafif bir fön yapıyoruz. Ve presle de saçın üzerinden geçtiğimizde saçın parlaklığı ve canlılığı hemen gözümüze batıyor. Bu şekilde saçın içine yüklenen proteinler aktif hale gelmiş oluyor. Saçın üst tabakasındaki kutikül tabakasına da yerleşen keratinler sertleşerek saçın korunmasını sağlıyor ve parlaklığını arttırarak nem dengesini of, parlaklığını arttırarak nem dengesini kurmuş oluyor.
MinaRich ile saçlarınız hep on sekiz yaşında.